Değerli finans severler, bültenimize hoş geldiniz. Yeni bir gün, yeni haberlerle karşınızdayız. Volatil bir haftadayız. Short pozisyonları long pozisyonlarından daha iyi fırsat veriyor. Bu içerikte yer alan bilgi, yorum ve değerlendirmeler yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Paylaşılan tüm veriler yalnızca genel bilgilendirme amacı taşır. Finansal kararlarınızı almadan önce kendi araştırmanızı yapmanız ve gerekirse profesyonel danışmanlık almanız önerilir. Piyasada beklenmedik bir para akışı yaşanıyor. BlackRock, Mara gibi kurumlar Bitcoin ve Ethereum E T F'lerinden çıkarken Solana E T F'lerine üst üste altıncı gün yetmiş milyon dolarlık bir giriş oldu. Hatta Solana'ya yüz milyon doların üzerinde long açan traderlar da mevcut. Zcash yani Z E C büyük rallisini yapmıştı ve Hyperliquid Spot'ta da listelendi. Günlük bir milyar dolara yakın işlem hacmi var ve X M R'ı geçmiş durumda. E T F'lerden sonra akıllı para Solana ekosistemine kaymaya başladı ve Solana ekosistemi üzerindeki ürün geliştiren ve çalışır durumdaki bir ürünü olan tokenleri almaya başladılar. Jelly Jelly rallisini yapmıştı, bunu gördük. Şu anda akıllı yatırımcı Nansen'in verilerine göre Jelly Jelly toplamaya devam ediyor. Bunun yanında kurumsallar, birazcık daha risk almak isteyenler E N A ve Ethereum'a yoğunlaşıyor. Bu dönemde sadece retail dediğimiz küçük yatırımcı değil, balinalar da para kaybediyor ve likide oluyorlar. Bir Bitcoin balinası altı yüz Bitcoin'lik pozisyonunu bozmamak için ve likide olmamak için yirmi milyon dolar daha yatırdı. Pre-market demek, risk demek, volatilite demek. Monad ve MegaETH üzerinde üç yüz milyon dolara yakın short pozisyonu likide edildi. Balinalar pre-market'ten birazcık uzaklaşarak Uni, Ethereum, Bitcoin ve Solana gibi longlara yöneldiler. Trust Coin listelendi ve projenin airdrop'undan çoğu kullanıcı memnun. Şu anda güzel görünüyor. Lighter da aynı şekilde listelenmeye hazırlanıyor ve mainnet'te dört bin T P S yani saniyelik dört bin işlem sayısıyla listelenmeye ve lansmanına hazır. Değerli finans severler, bugünlük gündemimiz bu kadar. Riskli bir piyasadayız. Haber takibi yapmanın önemli olduğu bir piyasadayız. Daha güzel haberlerle karşınızda olmak dileğiyle bugünlük hoşça kalın.